Merhaba efendim. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'ndan bazı sahneleri sizlerle paylaşmak istiyorum. 20 Temmuz 1974 ordumuz denizden ve havadan Kıbrıs'a indirme ve çıkarma harekatına başlamış idi. Sabahleyin şafakla birlikte. Bu bölümleri daha önceki gün ve tarihlerde sizlerle paylaşmaya gayret etmiştim. Donanmamızın çıkarma gemileri oldukça yetersizdir. Motorları eskidir. Uçaklarımızın yedek parçaları azalmıştır. Uçak lastiklerimiz azalmıştır. Uçaklarımız kalkamaz duruma gelmeleri muhtemeldir. Ama Kıbrıs Barış Harekâtı bütün bu olumsuzluklara rağmen İngiltere'nin karşı koyması, Yunanistan'ın tehditleri, Amerika'nın önleme çabalarına rağmen indirme ve çıkarma harekatımız başlamış ve Kıbrıs'ta barışın hakim olması için ordumuz duruma müdahil olmuştur. Orgeneral Nurettin Ersin anlatıyor. Sonradan Kara Kuvvetleri Komutanı olmuştur. Diyor ki, gemilerimiz Girne açıklarında gözüktü ve Girne sahillerine çıkarma yapmamız gerekiyor. Gelin görün ki Girne sahillerinde gemilerimizin yaklaşarak kapak açacakları yerler yok. Önceden iş makinelerini çıkarmamız ve buraları düzledikten sonra ancak çıkarma gemilerimizin kapak açmasını sağlamamız gerekiyor. Bunun için diyor önce iş makinelerini çıkardık. Orada araziyi, toprakları düzlemeye, taşları ayıklamaya başladık sahilde. Şaşırdım. Hayret ettim. Çünkü Rumların yağmur gibi yağan mermileri altında iş makinamıza hiçbir şey olmuyordu. İş makinamız normal bir çalışmayla oraları düzledi. Daha da şaşırdım. Çünkü iş makinamızı kullanan operatör askerimiz aşağıya indi.
İş makinesinden aşağıya indi ve kenara doğru yaklaşmakta olan gemimize yol göstermeye başladı. Şu tarafa gelin, bu tarafa gelin, kapağı buraya atın diye. Sağından, solundan, önünden, arkasından kurşunlar yağmur gibi geliyordu. O Mehmet'e hiçbir kurşun isabet etmedi. Buna çok hayret ederim diye Nurettin Ersin kendisini bu şekilde kendisi bunu anlatmıştır. Tabi Beşparmak Dağları vardır arkada. Askerimiz kısa süre içinde Beşparmak Dağları'na tırmanacak. Oraya çıkarılan tanklarımızın Beşparmak Dağları'nı nasıl aştığı bugün bile hala efsane halinde anlatıla gelmektedir. Ve ilk şehidimiz bir albaydır. Şehit Albay Karaoğlanoğlu. Halil İbrahim Karaoğlanoğlu. İşte 1924 yılı Tavas Denizli doğumlu olan bu albayımız ilk çıkarma harekatında ve indirme harekatında bulunmuş ama bir bazuka mermisiyle parçalanmak suretiyle Piladini plajında hayatını kaybetmiş ve ilk şehit olarak da Kıbrıs'ta tarihe geçmiştir. Piladini plajına bugün Karaoğlanoğlu plajı ismi verilmiştir. Rauf Denktaş anlatıyor. O günün Cumhurbaşkan Yardımcısı, Türk tarafının lideri. Diyor ki, paraşütlerle askerlerimiz inmeye başladı. Korkuyordum. Çünkü yerden yağmur gibi mermiler paraşütçülerimize doğru atılıyordu. Bu şekilde hiçbir paraşütçünün sağ olarak yere düşmesi mümkün değil idi. Endişeleniyordum. Ama diyor kısa süre sonra gördüm ki paraşütçü askerlerimizin kahir ekseriyeti, çok azı şehit olmuştur. Kahir ekseriyeti hiçbir mermiye hedef olmadan, isabet ettirilemeden indirme harekatını başarıyla yapmışlardı. Buna hala efendim şaşıyorum, hayret ediyorum diye bugün hayatta olan, halen hayatta olan Rauf Denktaş bunu söylemişti. %50 zayiat çok normal olur idi. Zaten Türkiye'deki yetkililer, askeri yetkililer de bunu böyle söylüyorlardı. Ama 5-10 kişiyle, 5-10 kişilik bir şehit listesiyle bunu efendim atlattık diyor Rauf Denktaş. Ve artık cephede askerlerimizin önüne kimse çıkmaya cesaret edemiyorlardı. Çıkanlar da kurşunu yemek suretiyle bertaraf ediliyordu. İşte o gün gazetelerdeki efendim haberlerin manşetleri şu şekilde çıkmış idi. Gazetenin birisi Bu bir bayramdır. Evlerinize bayrak asın. Zafer, zafer. Diğer bir gazete, zaferimiz Atina'yı çökertti. Çünkü Yunanistan'da da junta rejimi vardır. Türkiye'nin Kıbrıs'a bu şekilde başarılı bir müdahalede bulunmasının hemen arkasından bu Atina'daki juntanın istifa ederek sivil hükümete yerini bırakmış olduğunu gördük ve bunu vurgulamak üzere de bir vurduk iki junta devirdik diye manşet atan gazetelerimiz çıktı. Topyekün savaş ihtimali. Bu da Yunanistan'ın bir tehdidiydi. Amerikan destekli Yunanistan, biz Trakya'dan saldıracağız, Ege'den çıkarma yapacağız, Kıbrıs'ta vuracağız diye kuru sıkı tehditler atmak suretiyle işte bu tehditleri de dile getiren gazetelerimiz topyekün savaş ihtimali ismiyle bunları manşete çekmişler idi. Kıbrıs'ta zafer ordumuzun diyordu bir başka gazete. Ama o gece birinci günün gecesi bakanlar gece yarısına kadar çalıştılar. Bakanlar Kurulu ve diğer yetkililer gece yarısından sonra birazcık istirahat etmek üzere evlerine çekildiklerinde hemen Bakanlar Kurulu yeniden toplantıya çağrıldı. Acele gelin, toplanacağız. Gelen Bakanlar Kurulu üyelerine o günün Milli Savunma Bakanı rahmetli Hasan Esat Işık şöyle diyordu. Arkadaşlar, çok müessif bir olay oldu bu gece. Rumlar karşı taarruza geçtiler ve bizden iyi dövüşüyorlar, doğrusunu söylemek gerekirse. Bizi sahile kadar sürdüler. Roketimiz kalmadı, uçaklarımız uçamaz durumda, askerimiz denize dökülmeden önce ateş kesmemiz gerekiyor şerefimizi kurtarmak için. Buz gibi bir hava esmiştir Bakanlar Kurulu'nda. Bu haber de nereden çıktı? Akşam biz biraz önce yatmaya giderken her şey yolundaydı. Askerlerimiz sağ salim ilerliyorlar idi. Nereden çıktı bu haber? Ve rahmetli Milli Görüş Lideri Erbakan şiddetle bu haberlere karşı çıktı. Ne münasebet? Nereden aldınız bu haberleri? Bunlar uydurma haberlerdir. Benim bildiğim kadarıyla askerlerimiz başarılı bir şekilde kahramanca şu anda ilerliyorlar. Şevket Kazan Bey, Adalet Bakanı devreye girdi. Dedi ki arkadaşlar, biz burada bunu niye tartışıyoruz? Biz Genelkurmay'dan yetkili kumandanlardan bir heyet isteyelim. Gelsinler bunu bize açıklasınlar. Ve yetkili heyet geldi. Necdet Üruğ ve Hasan Sağlam Paşalar geldiler. Orada izahat verdiler. Bütün soruları cevaplandırdılar. Dediler ki mukabil Yunanlılar mukabil taarruza geçtiler Rumlar. Ama biz başarıyla geri püskürttük.
Ateş kesmek bu safhada kesinlikle doğru değildir. Roketlerimiz bitmedi. Uçaklarımız da şu anda semalarda uçuyor ve görevlerini yapıyorlar. Her şey yolundadır, telaşlanmayın. Ve Yunanistan şayet attığı, kuru sıkı attığı gibi başka bir cepheden saldırıya geçerse onun da icabına bakacak bütün tedariklerimiz şu anda hazırdır, tetikteyiz dediğinde o zaman boşu boşuna bir telaşa yaşanmış olduğu, her şeyin yolunda olduğu görüldü. Fakat muhterem izleyicilerim, ben burada aklımın, havsalamın almadığı bir şey var. Milli Savunma Bakanı, Başbakan acaba bu yanıltıcı haberleri nereden aldı? Hangi köstebek getirdi? Veya hangi casus şebekesi bakanını, başbakanını yanıltabiliyor? Çok önemli bir soru. Hiç aslı astarı olmayan, denize dökülmek üzere bulunduğumuz söylenen bu haberler nereden uçuruldu, nereden geldi, nasıl inanıldı bu haberlere? Bugün hala bu işe ben hayretle yaklaşır, bunun bir izahını kendi kendime bulamaz durumdayım. Ertesi günü muhterem izleyicilerim, Ecevit o gece Milli Selamet Partili, yani milli görüşlü bakanlara teşekkür etti. Bizi büyük bir yanlıştan kurtardınız. Sağ olun. Biz bunu bu şekilde zannediyorduk. Bize gelen haberler meğer yanlışmış. Bizi düzelttiniz haberleri, teşekkür ederim diye o gün bu centilmenliği de göstermiştir. 3 günlük harekattan sonra Birleşmiş Milletler'in alelacele toplanarak ateşkes kararı aldığını görüyoruz. Muhterem izleyicilerim, burası da çok enteresan. Nerede Müslümanlar katledilecek olsa, Rum'u, Ermenisi, Sırp'ı, İsrail'i ne zaman hücuma geçip de Müslümanları kesseler, haftalarca Birleşmiş Milletler ne toplanabiliyor ne karar alabiliyor. Ateşkes kararı alınamıyor. Ama ne zaman ki bir Müslüman devlet meşru hakkını kullanarak barışı sağlamak için silahlı bir eyleme girişiyor, işte o anda hiç tereddüt etmeden anında Birleşmiş Milletler toplanıyor, ateşkes kararı alabiliyor. Şimdi biz Birleşmiş Milletler'e çeşitli zamanlarda bu bir Haçlı kuruluşudur dediğimiz zaman haksız mıyız Allah aşkına?
İslam düşmanlarının elleri açılıyor, Müslümanların elleri bağlanıyor. İslam dünyası başta Türkiye olmak üzere aklını başına alması gerekip İslam Birleşmiş Milletlerini, İslam Silahlı Kuvvetlerini mutlaka kurmaları gerektiği işte bu olayla da ayan beyan ortaya çıkmaktadır. Rahmetli Milli Görüş Lideri Necmettin Erbakan hocamız az mı ter döktü bunu duyurabilmek için? Ama ne hikmetse kale alınamadı, yapılamadı. Sadece D8'in kuruluşuyla olay sınırlı olarak kaldı. Onu da işlevsiz hale getirmek suretiyle bugünkü perişan, İslam dünyasının perişan haline işte bu şekilde gelinmiş oldu. Tabi harekatın üçüncü günüdür. Birleşmiş Milletler'in ateşkes kararı vardır ve Cumhuriyet Halk Partisi kanadı, Milli Selamet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi koalisyonunun Cumhuriyet Halk Partisi kanadı derhal ateşkes yapılmasında ısrarlıdır. Milli Selamet Partisi grubu ise hayır, ateşkes yapmayalım. Ordumuzun durumu şu anda kritiktir. Ordumuz bir hançer gibi Girne'den Lefkoşa'ya doğru girmiştir. Etrafında tehlikeli bir alan meydana gelmiştir. Halen bu alanı kontrol edemeyen ordumuz şayet ateşi kesersek bu alandan açılacak ateşlerle mahvı perişan olma ihtimali vardır. Çünkü biz ateşkes kararına uyarız, Rumlar uymazsa halimiz felaket olur diyerek bunu efendim ateşkesi reddedelim, ilerleyelim, Kıbrıs'ın tümünü kontrol edelim diye itirazda bulunuyorlardı. Ama Cumhuriyet Halk Partisi kanadı ısrarlı idi. Ve askeriye ile de yapılan görüşmelerde hiç olmazsa sabahleyin değil, akşam üzeri saat 5'ten sonra ateşkes kararına uyalım. Biz saat 5'e kadar bizim rahatlayacağımız mevzileri ele geçirir, toptan bizi imha etmek isteyenlerin önünü keser, bir emniyet şeridi oluştururuz. Siz o zaman ateşkes kararını illa kabul etmek istiyorsanız o zaman açıklayın. Bu bile mahsurludur ama o zaman açıklayın dedi askeri yetkililer. Münakaşalar, münazaralar uzadı ve sonunda da ateşkes kararını akşamleyin saat 17'de almak üzere Bakanlar Kurulu'ndan karar çıktı.
Ama muhterem izleyicilerim, gelin görün ki ateşkes kararı akşamleyin açıklanması gerekirken ordumuzun konumu itibariyle 17'den sonra açıklanması gerekirken rahmetli Ecevit her ne için yaptı ise, nasıl yaptı ise, nasıl yanıltıldı ise sabah saat 10'da 11'de akşam ateş keseceğimizi ilan ediverdi. Bu ha şimdi ateşi kesmişsin, ha akşam kesmişsin. Aradaki farkı ortadan kaldırıyordu. Ve bu büyük bir tehlikeydi. Ateşle oynamak idi. Ama bu maalesef tarihlerimizde bir olay olarak yerini almış, sabah açıklayarak akşam ateş keseceğimizi ilan etmek. Son derece yanlış ve stratejik bir hata olarak tarihlerdeki yerini almıştır. Semih Sancar Paşa özel olarak Bakanlar Kurulu'nda şunu söylemiştir. Erbakan hocamıza özel söylüyor. Diyor ki hocam bak biz buraya kadar kontrol etmek istiyoruz. Bugünkü hattı gösteriyor. Buraya kadar kontrol etmek istiyoruz. Ateşkes kararı almış olsanız karşı tarafın her ateşkes ihlalinde biz buraya kadar ilerlemeye sizlere söz veriyoruz. İşte şeref sözü, bu haritayı da imzalayıp size hediye ediyorum demek suretiyle ordumuz nihai olarak nereye kadar gitmek istediğini bir haritayla Erbakan hocamıza hediye etmiştir Semih Sancar imzalı bir harita. Bugün bu harita nerededir? Özel koleksiyonda mıdır bilemeyiz. Ve muhterem izleyicilerim, ondan sonra da Cenevre barış görüşmeleri başlayacaktır. Ancak Sayın Ecevit vefat etmiştir geçtiğimiz yıllarda. Vefat etmeden kısa bir süre önce itirafta bulunmuştur. Dergilerde yayınlanmıştır bu. Demektedir ki biz Kıbrıs'ta 1974 Barış Harekatı'nı Sayın Erbakan ve Sayın Milli Selamet Partisi grubunun gayretli dayatmalarıyla, kararlı tutumlarıyla ancak yapabilmişizdir. Erbakan olmasaydı, Milli Selamet Partisi grubu olmasaydı, milli görüş olmasaydı Kıbrıs Barış Harekatı'nı yapamazdık demek suretiyle vefatından önce bu hakkı yerine teslim etmiştir rahmetli Ecevit.
Ama aynı Ecevit o yıllarda efendim Kıbrıs Barış Harekatı'nın Fatihi ünvanı ile miğfer kafasında resimler çektirerek Türkiye'nin her tarafına bu resimleri dağıtarak kahraman Ecevit imajı verdirerek kısa sürede koalisyonu bozacak, seçimlere gitmek isteyecek ve kahir ekseriyetle Kıbrıs'ı kullanmak suretiyle iktidara geleceğini zannedecek ama hayal gördüğü daha sonra belli olacaktır. Bugünkü süremiz bitti efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereket.